Gelsin Emre hemen ekrana. Recep İvedik'in istifa ile ilgili açıklaması. Sormuşlar Mustafa Cengiz'e. Geliyor mu? Recep İvedik mi dedim? <laughs> Özür dilerim, Mahmut Recevik. Vallahi çok özür dilerim Sayın Recevik'ten. Yani oluyor böyle canlı yayında böyle şeyler.
Şimdi, şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya yeter kardeşim ya. Bıktım senin bu hareketlerinden. Yeter, devamlı devamlı.
Heh.
Onur, sen bu programı sunamıyorsun kardeşim. Memnun değilim. Bıktık. Arkadaşça anlattım ben bunları. Değil mi?
Ki ona da kimse bir şey demez. Evet, doğru söylüyorsun.
Hiç boru değil.
Aynen öyle.
Gerçek bu. İstediğimi eleştiririm. İstediğimi eleştirmem. Bana kimse karışamaz kardeşim.
Yani hani istifa edeceğim de sezon sonuna kadar bırakmayacağıma dair söz verdiğim için e, kalıyorum. Acaba?
Gidersin. Ya bunlar mazeret değil.